Bugün kuyumcu Refik'e uğrayacağım. Meral'in kızı evleniyor. Ona güzel bir kolye alayım diyorum. Aa Zeynep, sen geçen gün gitmiştin değil mi? Var mıydı güzel bir şeyler?
Pek bakamadım ama vardır muhakkak.
Musa ile orada karşılaşmıştınız değil mi?
Hı hı. Evet.
Yanında biri var mıydı?
Bir arkadaşının kızı vardı galiba.
Ya.
Refik Bey yardımcı olsun diye götürmüştür herhalde.
Hı hı.
Deniz! Deniz!
Zeynep abla.
Ay Bahti, Allah iyiliğini versin, ödümü kopardın. Bunlar ne ya böyle?
Abla, internet sitesi için çiçeklerin fotoğrafını çekiyorum.
Bu ışıklar ne Bahti?
Abla, atmosfer yapıyorum ya ondan.
Atmosfer.
Evet.
Ha, anladım. <laughs> Peki. Deniz nerede?
Arka tarafta. Yalnız söyleyeyim, bugün biraz sinirli. Yani burnundan soluyor.
Allah Allah. Ben bir bakayım ona. Günaydın.
Günaydın.
Hayrola? Ne bu ses, böyle bir şey mi oldu?
Evet, bir şey oldu. Şu yeni açılacak otelden aradılar. Dün toplantınız varmış, gitmemişsin. Dur dur, daha bitmedi. Adamları arayıp gelemeyeceğini de söylememişsin. Adamlar bir saat seni beklemişler.
Ah ya, tamamen unutmuşum.
O işi almak için ne taklalar attığımızı hatırlıyor musun Zeynep? İşi başkasına vermişler.
Nasıl yani? Bu kadar çabuk mu?
Ne bekliyordun ki? Yani adamlar senin keyfinin yerine gelmesini mi bekleyeceklerdi?
Deniz.
Özür dilerim. Telafi edeceğim. Çok pardon.
Zeynep, son zamanlarda Sera'dan öyle çıkıp çıkıp gidiyorsun. Burada olduğun zamanlarda zaten aklın burada değil. İşleri iyice boşladığının farkında mısın? Yani Sera senin üzerine olabilir. Ama biz ortağız biliyorsun değil mi? Bu yaptığın sadece şımarıklık Zeynep. Başka hiçbir şey değil.
Şımarıklık mı? Ben nelerle uğraşıyorum biliyor musun?
Bilmiyorum. İşte sorun da bu ya zaten. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Sen bana hiçbir şey anlatmıyorsun ki. Ben senin en yakın arkadaşın, dostun değil miyim? Hayatımdaki her şeyi sana anlatmıyor muyum? En ufak detayı bile seninle paylaşmıyor muyum? Zeynep, bir sorunun olduğunun farkındayım. Lütfen anlat bana.
Aslında önemli bir şey yok. Bu aralar canım sıkkın biraz. Dönemdir, geçer herhalde.
Tamam. Anlatma. Sen bilirsin. Ama işleri de boşlama. Dönem falan anlamam Zeynep. Böyle giderse aramız bozulacak, baştan söyleyeyim.
Her şeyini istiyorum. Evini, aileni, işini, hepsini teker teker alacağım.
Bu Aziz Türkmen yalanını daha ne kadar devam ettirebileceğini sanıyorsun? Eninde sonunda böyle biri olmadığı anlaşılacak.
Belki öyle biri vardır.
Aziz Türkmen. Cezaevinden anlamlı ödül. Muğla Barosu'na bağlı avukat Aziz Türkmen, maddi durumu yetersiz mahkumlara yaptığı gönüllü avukatlık nedeniyle cezaevi yönetimi tarafından ödüllendirildi. Muğla Barosu telefon numarası.
Vallahi bravo Bahti. Yani hepsi çok güzel olmuş.
Aa, şunu da koyalım bence internete.
Vallahi çok güzel.
Hı.
Tamam, not alıyorum.
Ay bu da çok güzel.
Evet ya.
İyi hadi o zaman. Dışarıda görüşürüz.
Zeynep.
Hı.
Orkideler geldi. Onların hazırlanması lazım.
Tamam tamam hallederiz.
Tamam.
Şu, şu nasıl?
Çok güzel.
Heh. Abla bak ben bunları da çok beğendim ya.
Ay evet hepsi çok güzel ama yani seçmemiz lazım.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Aziz Türkmen adında bir avukatla ilgili bilgi almak istiyorum. Baronuza kayıtlı sanırım.
Şu anda görevli arkadaş dışarıda. Sonra arasanız.
Ne zaman gelir acaba?
Bilemiyorum. Önemli bir şeyse telefonunuzu not alayım. Artık bugün veya yarın geldiği zaman sizi arasın.
Çok sevinirim. İsmim Zeynep Karaman. Numaramı veriyorum.